Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünyanın en kolay ama en lezzetli tariflerinden bir tanesini hazırlayacağız. Bu tarif bağımlılık yapıyor. O kadar kolay ve lezzetli ki sürekli yapmak isteyeceksiniz. Sebzelerimi hazırladım. Hemen hızlıca yapım aşamalarına geçelim. İki tane havucumuz var. Havucun kabuğunu mutlaka soyalım. beş tane de kabağımız. Şöyle ince kabak kullandım. Ee, böyle bir kilo kadar. Yani sizler daha büyük kullanırsanız dört tane de yeterli olacaktır. iki tane kırmızı biberimiz var. Hemen içini temizleyelim. Biberleri keserken şöyle kapak kısmını kesinlikle atmıyorum. Şöyle elimizle hemen koparıp çıkaralım. Mutfağımızda hiçbir şekilde israf etmeyelim. Evet, sebzelerimiz hazır. Tek kapta hazırlayacağız. Yani tek tepside, ekstra tepsilere falan hiç gerek yok. Sebzelerimizin hepsine şöyle ince ince dilimleyelim. İster böyle bir aparatla, ister elinizde, isterseniz tahtada şöyle hızlıca dilimleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Uzun zamandır bu tarifi yapmak istiyordum. Bir türlü nasip olmadı. E, tabii tarifte havuç ve kırmızı biber yoktu. Ben onları da ilave ettim. Gerçekten lezzetine lezzet kattım. Harika bir tarif. Yapımı son derece kolay. E, bu tarifi hazırladığınızda ister kahvaltıya, ister çay saatine, isterseniz yemeklerinizin yanına meze olarak yapabilirsiniz. İnanılmaz güzel. Görmüş olduğunuz gibi hızlıca sebzelerimizin hepsine şöyle halka halka dilimledik. İki tane kuru soğanımız var. Normalde e, beyaz soğan kullanıyorum ama soğanım bittiği için bir tane de mor soğan ekledim. E, mor soğan da çok yakıştı. Varsa bence mor soğan kullanabilirsiniz. Evet, sebzelerimiz hazır. Üzerine üç diş sarımsak ezip ekleyelim. İsterseniz minik minik doğrayabilirsiniz. Bu şekilde daha pratik oluyor. Evet, sosunu ayrı yerde yapmayacağım. Hemen sosunu üzerine gezdirelim. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, iki tatlı kaşığı toz kırmızı biber ve yarım çay kaşığı kadar karabiber. Son olarak üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı gezdirelim. İsterseniz sizler sıvı yağ da gezdirebilirsiniz. Ben genelde tariflerimde, mutfağımda daha doğrusu zeytinyağı kullanıyorum. Şimdi malzemelerimizi elimizde bir güzel harmanlayalım. Bu işlemi özellikle elimizle yapalım ki sebzelerin hepsi hem baharatlansın hem de yağlansın. Burası oldukça önemli. Bunun için şöyle detaylı olarak göstermek istedim. Hani bir iki sefer karıştırıp fırına vermeyelim. Evet, sebzelerimizin hepsini güzelce harmanladık. Tepsimize eşit şekilde yayalım.
İki aşamalı bir pişirme yapacağız. Ee, iki aşamalı yapmamızın sebebi sebzelerin hepsinin eşit oranda güzel bir şekilde kızarması. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fanlı fırına gönderelim. Alt üst ayarda olacak. Yaklaşık yirmi dakikanın sonunda üzeri kızardı. Bu aşamadan sonra çıkarıp şöyle bir spatulayla yine güzelce karıştıralım. Bir iki sefer değil, sebzelerin hepsini iyice karıştırıp ve tekrar tepsimize yayalım. Yaydıktan sonra tekrar fırınımıza verelim. Bu sefer fırının derecesini yüz seksene, e, düşürelim. yirmi dakikanın sonunda her tarafı eşit şekilde kızardı. Bu iki aşamalı kızartma çok çok önemli. Buna lütfen dikkat edelim. Tabii fırından fırına pişme süresi değişiklik gösterebilir. Bu tarif o kadar güzel ki diyet yapanlar bile gönül rahatlığıyla deneyebilir. Gerçekten şöyle az bir yağla, e, pratik bir şekilde tepside doğradık, harmanladık, fırınladık. Bundan daha kolay da bir tarif olamaz. Üzeri için şimdi güzel bir yoğurt sos hazırlayalım. E, üç yemek kaşığı tepeleme süzme yoğurt, bir su bardağı yoğurdumuz var. Ev yoğurdu kullandım. Üzerine şöyle bir çay kaşığı tuz ve iki diş sarımsak ekleyelim. İsterseniz sosuna şöyle bir tutam dereotu ince ince kıyıp ekleyebilirsiniz. Bazen bu şekilde yapıyorum, bazen de dereotlu. Evet, yoğurt sosumuz hazır. Şimdi lezzetini biraz daha lezzetlendirelim. Üzeri için tavamıza şöyle üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı, üç dört yemek kaşığı böyle dolu dolu kırık ceviz ama iri kırılmış olsun. Şöyle yoğurt sosunu gezdirip ve, e, cevizini sıcağı sıcağına dökelim. E, isterseniz yoğurt sosunu böyle bütün olarak karıştırabilirsiniz. Ben üzerine gezdirdim. Evet, ceviz mutlaka kısık ateşte kavrulsun ki yanmasın. Şöyle ara ara tavamızı sallayalım ve üzerine bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ekleyip ocaktan kaldıralım. Aksi takdirde yakabiliriz. Şöyle üzerine gezdirelim. Ah, keşke bu lezzeti, bu kokuyu sizlere gönderebilsem. Şöyle etrafını dereotuyla süsledik mi tamamdır. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Bu tarif gerçekten muazzam bir tarif. Ee, söylemiş olduğum gibi sosunu ister dereotlu yapabilirsiniz, ister sade. Üzerine ceviz yakmak zorunda değilsiniz ama lezzetini, e, katlandırmak isterseniz mutlaka ekleyin. İnanılmaz güzel bir tarif.
Bugün de sizlerle bir tarifin daha sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Nasıl buldunuz, beğendiniz mi? Daha önce kış sebzeleriyle hazırladığım kızartma tarifim var. Onu da videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan hemen ulaşabilirsiniz. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.